Merhaba arkadaşlar, ben Erdem. B F M birin sekizinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. B F M bir videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, hatırlarsanız ki bundan önceki bölümde bu Dagorlar'da, e, bir uğramıştık. Bayağı bir, e, zorlamıştı bizi. Açıkçası Minas Tirith'ten de zorladı, zorlayan bir yerdi yani bu Dagorlar. Ama çünkü çok fazla böyle map, çok fazla, e, kamp yeri var ve birini yıkıyorsun, arkandan da öbür kamptan biri geliyor, tekrar oraya kamp yapıyor ve fazla bir ordusu vardı açıkçası Haradrimlerin. Bizi bayağı zorladı. Neyse, geldik Blackgate'e. Oyunumuzun son bölümü, oyunumuzun, videomuzun, serimizin de son videosu bu olacak inşallah. Bir aksilik çıkmaz ise. Evet. Blackgate'e geldik. Ana hedeflerimizden, en önemli hedeflerimizden buydu zaten Blackgate. Ee, bakalım bizi burada ne bekleyecek? Ben açıkçası Blackgate'i hiç hatırlamıyorum. Bayağı bir hani oynadık bu oyunu, şey yaptık ama Blackgate'de ne oluyor, ne bitiyor hatırlamıyorum. Hani bu Frodo ile Sam'i bekleyecek miyiz filmdeki gibi? Ona mı dayanmamız lazım? Şuradaki Rohan ordusu ne ayak? Theoden, Meo'den gelmesi lazım, gelmedi. Neyse biz gidelim. Bakalım Blackgate'de ne olacak?
The black gates of Mordor are guarded by Sauron's warriors. None may pass who oppose their dark master.
Evet, daha galiba konuşmayacak Gandalf. Ben de onu bekliyorum bir şeyler daha diyecek diye de şu animasyonu da bir izleyelim. Tabii çok fazla bir ordusu var. Bilmiyorum burada bu ordulara yetebilecek mi bizim askerlerimiz? Yani bence en zorlarından bir tanesi de bu zaten. Oyunun en zorlarından bir tanesi bence bu. En zor bölümlerden bir tanesi bence bu olacak.
The day may come when the courage of men fails, and we forsake our friends and break all bonds of fellowship.
Ee, orada Sofra'dan can travel safely to Mount Down. Diyor ki Forces to Frodo. Okey.
But it is not this day. This day we fight by all that you hold dear on this good earth.
Tamam, burada şeylerimizi güçlendirmemizi istiyor buradan. Galiba ee, Rohan'ın şeyleri gelecek. Efendime söyleyeyim. Frodo'yu da bekliyoruz belli ki. Anladığım kadarıyla. Frodo'yu bir bekleme işlemimiz olacak. Hocam sen sadece farm yap buraya. Tabi Aragorn'un güzel bir konuşması vardı orada. Bunlar soldan sağdan bölünüyor. Turan taktiği yapıyorlar.
Bows at the ready.
Bizi bize işlemez.
Now!
Hocam affetmeyin.
Give me that, give me that. Steady!
on level çok güçlü. Ölmedi, ölmüyorlar belli ki, zor ölüyorlar ve fazla da vuruyorlar belli ki Aragorn'la şeye.
It's not supposed to end this way.
Tabii Pippin has fallen. Pippin'in durumu yoğun. Buradan daha ileri gidemiyoruz belli ki. Ya biz anladığım kadarıyla şu gelen şeyleri temizleyeceğiz. Ve üstüne üstlük de ee, ne denir ona? Ne denir ki ona? Aklıma gelmiyor şu an. Ya biraz şey basacağım ben açıkçası. Okçudan ziyade daha çok şey önemli benim için şu an burada. Rohirrim Warriors. Bekleyeceğiz. Rohan'ı bekleyeceğiz. Şey, e, Frodo ve Merry'i bekleyeceğiz belli ki de bunlar hala gitmediler. Tabi bunları bekliyoruz şu an. Kartalımız bunlarımıza var biraz daha farklı diğer ünitlerimize. Blackgate'de güzel yapmışlar açıkçası. Şu ek, şuralar bilmem ne filan, buradan büyük ihtimalle şey gelecek. Hani şu etraf filmdekiyle birebir neredeyse aynı. Onu gerçekten güzel yapmışlar bu arada. Direkt ben hani aklımda açıkçası yok. Direkt içeriye sok, soksam mı sokmasam mı diye düşünüyorum ama yani sokacağım ben çok düşünmüyorum. Askerlerimi direkt içeri. Çünkü içeriden ne geleceği belli değil. Yani bir anda bir bakarsın orklar gelir, Nazgüller gelir, sıçar kala kalırsın. Hatta ben birliklerin bir kısmını şu, şu şekil, bir kısmını da şu şekilde ortada tutacağım. Gimli'yi buraya ver.
The enemy has grown stronger.
Gandalf'ı buraya ver. Tabi Nazgüller geldi. Ben tam bunları sağa sola çekmişken Nazgülleri gönderdiler. Gerçi bizi çok zorlayacaklarını zannetmiyorum ama tabi level on Nazgüller biraz üzer. Yani gerçekten bir bölük askerimi mal etti.
The enemy has grown stronger.
Yani sen ona basana kadar tabi. Bir bölük askerim benim yok etti. Neyse bakacağız artık. Onun yerine şöyle biraz Rohirrim basıp inşallah Haradrim göndermez de şunları rahat bir şekilde önden bir temizlerler. Yani, ee, Trample Orvic Kings diyor. Tamam.
We mustn't let them close.
Gelen birlikler tabi biraz fazla açıkçası gelen birlikler. Biraz gözümü korkutmadı değil. Sauron'un gözü ne zaman gelecek? Ben onu çok merak ediyorum açıkçası. Yani bakalım bunlar gene soldan sağdan gidiyorlar mı? Evet, soldan sağdan gidiyorlar. Hocam bir kısmı burada duracak.
We must stay together. We mustn't let them close.
Bir kısmı burada duracak. Çözeceksiniz yani. Şimdiden başlayın hatta.
You have done well this day.
Kanka siz de buraya gelin. Güzel.
I will not let our people fail.
Will not yield!
Daha basamıyor muyuz? Basamıyormuşuz.
Keep firing, men! Keep up the attack!
Standing ready.
Filthy beast! Keep up the attack!
It's the enemy! Take cover, men!
We cannot fail!
Reform the unit! Forward! We must move! We must stay together.
Güzel. Bu birliği de çözdük. Bunu bassam mı? Bu kaç veriyor ki? Ha, bu şey vermiyormuş zaten. Basalım. Şuraya bir tane daha e, Rohirrim çıktık. Bana Haradrim göndermesinler yeter ya. Nefret ediyorum Haradrimlerden. Deminki el bizi mal ettiler zaten. E, deminki el dedim ya. Bundan önceki bölümde hatırlarsanız ki mal olduk Haradrimler yüzünden. Ya birçok birliğim zaten cu oldu gerçekten. Yani onu hatta seni de ben şu atıyla birlikte alayım. Başka atlı olan var mı? Yok, sen kal kanka. Sen sen de bence burada kal. Çok takılma. Şu Rohirrimleri önden bir. Hatta buraya da gel. Şuraya sokmuyorum ki şu şunlar vurmasın. Bunlar nereye gidiyor ki? Bunlar büyük ihtimalle şeylere gidiyor. Buraya gidiyor da. Hocam gitmesinler. Tutun. Bunlar sağdan soldan geliyorlar ama. Neyse bekleyin kanka. Onlar saldırsın, bekleyin. Biz bekleyeceğiz. Gelen gelir. Bizim burada keyfimiz yerinde. Kapılarına dayanmışız düşmanlar. Bir dünya asker olarak. Aa, bunlar buradan daha bir yere çıkışları yok zaten bunların. İster gelirler, ister gelmezler. Bizim Rohirrim de gelecek zaten. Yani gelecek de ne gelecek? on beş tane Rohirrim var. beş tane de bu Trevor Archers'lardan var. Yani çok bir makaraları yok tabi ama işte tabii sol yukarıdan ne geliyor? Abi şu Warg'lar ne alaka? Oo, aşağıda saldırdılar. İyi, şunlardan bas. Oğlum biz bunları yok etmedik mi ya? Neyse onlar yeter kanka. Siz gelin buraya. Onlar sağdan soldan gösterip şeyden vurmasınlar da. Warg'lara biz şey yapmadık mı abi? Neyse onlar burada biraz canlansın. Warg'ları biz yok ettik. Isengard bitti. O bitti. Şu bitti. Hala Warg mı geliyor yani? Bir de level yedi Warg göndermişler. Ayıp da bir şey ya. Bizim askerler gelecek derken buradan Warg'ları gönderdiler. Daha birlikleri dizmiş buraya. Aslında ben şuraya şundan bir tane basar. Sizin amınıza koymuşum. Gel lan. Gel. Ey mi yaman bey mi yaman. Yürü lan. Gelin lan.
Hocam yavaşlamayın, yavaşlamayın. Koş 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 koş. Çok da bir etkileri olmadı. Tamam. Keşke sağ yapmasaydık bunu. Çok da bir etkileri olmadı. Yani biraz yordu tabii.
Land has grown dangerous. Another.
Aslında uzaktan bunları... Yo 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 hiç gerek yok. Hiç gerek yok.
I sense evil may be near.
Hiç gerek yok ya.
I am over here.
Hiç gerek yok. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Şu gereksiz
We must stay together.
askerlerin canını hocam şurada toplayalım. Gerek yok saldırmaya. Niye saldıralım ki? Bekleyelim abi. Rohan gelecek zaten. Ee, ee. İşte sıçtığımızın gerçekten anıdır. Abi şu birlikler ne böyle? Fena sıçtık. Bana acil bir yerden bir yardım bir şey lazım.
Win this war.
O yardım gelmezse biz fena sıçtık. Ve saldırmaya da başladılar. Evet. Keşke şu Rohan şeylerini bir şey yapmasaydık. Neyse şu solu bir ee, şunları bir şuradan bir kaçıralım.
The enemy is now growing.
Şurayı bir korumamız lazım. Hocam siz de gelin.
We must protect the woods.
The enemy has grown stronger. Over there!
Fena sıçtık.
We shall win this.
Açtık tabii şeyi.
We're under attack! Prepare yourselves! You have no place in this world.
Filthy beast.
Oo. Gandalf.
There is always hope. Breathe your last breath. Die back, you foul creatures!
Bütün Rohirrimler gitti mi gerçekten?
Let us prepare for this war.
Tuttuk ya, tuttuk. Tuttuk tuttuk da. Ya öldüm mü kanka gerçekten ya?
Breathe your last breath. We're ready to ride out. My time grows short.
Ya şu Rohirrimlerin çok bir makarası yok. Bize okçu lazım.
Stand as your captain. The enemy has now grown far.
Biraz okçu basmamız lazım. Ya abi korkanın çocuğu olma, saldır ya. Sıçarım öyle işi, saldır lan.
This one is mine.
Saldır aman koyayım, korkanın çocuğu mu olur? Yürü ya.
Oh, the evil creature.
Zaten son el. Birlik bırakmaya gerek yok. At bunun kafasına bakayım sen.
Beast. These brothers.
Kafasına at bakayım bir. Ne oluyor? Tabii çok da bir damage vuramadık.
Help me, help me yok kimle? Şey, kimle? Başka ne diyecektim sana ki? Ya şu orduyu e, Minas Tirith'te biraz kaybettik belli ki. O kaybettiğimiz orduya çok gerek yoktu aslında. Onu çok fazla kaybetmeseydik iyi olabilirmiş. Çok da bir şey yıkılmadı ya. Burada ne yıkıldı? Barakslar yıkıldı. Bir de e, Archer Rangers'lar falan yıkıldı. Bunlara da çok bir şey yok. Tabi bunu bir yıkalım. Bunlara bir şey basamıyoruz şu anlık belli ki. Nerede o? Hı.
We shall win this war.
Hocam siz şuraya bir gelin. Ne geliyor? Tamam gelsin. Bizim şey nerede?
The battle awaits!
Kanka gelin buraya.
I have returned to fulfill my destiny.
Daha da basamıyoruz zaten.
Men of Rohan, be on guard!
Bunları bir yiyin siz.
Let them come.
We shall win this war.
Çıkın dışarı.
Rohirrim! Onward! They have attacked! Spear them! Press on! Crush them!
My heart thirsts for battle.
Gondor must stand.
Tremble before my eye.
Stay sharp! We will regroup there.
Tek de atamıyor ha Rohirrim. Baya şeyler yani.
Battle awaits!
O P'ler. Ya benim zor dediklerim bunlar değildi açıkçası. Hani güçlü demeye, güçsüz demeye çalıştığım ork askerleri bunlar değildi tabi ama yani şöyle bir gerçek de var.
Stride forward!
Ya bu on level, yirmi level sana adamlar on level. Yani şeyler, orklar bunları gerçekten zor yapabilmesi. Defeat e, Mumakil with Archers. Tamam. Heh, şeyleri de gönderdiler tabi. Heh, gönder abi gönder zaten. Sıç ağzıma sıç. Baksana beş level şey göndere bak. Bunları, bunları yenmek zor. Gerçekten zor. Ya şuraya baksana bak. Ben burayı ne yapabilirim? Yani alt ya Heron olsun olmasın burayı ne işler ki? Ya şuraya bak ya. Ya bundan önceki zaman cüce şeyler geldi. beş level troller geldi. Şimdi bunlarla uğraşacağız. Ayıptır, ayıptır, günahtır ya. Ya gerçekten ayıptır, günahtır.
Gondor must stand.
Bu, bu ne yani? Yani buraya şey de işlemez. Rohirrim de işlemez. Baksana bütün mızrakları göndermiş.
Soldiers of Gondor!
They may be near.
Bows!
Steady now.
Hadi bunlar oraya gönder. O önemli değil. Ama bu elemanlara ne yapacağız? Aman okuyayım. Zaten senin madem şeyin var bak. Bak kardeşim. Bak güzel kardeşim. Bak güzel Sauron kardeşim. Bak oyunu şurada bir durduralım. Bak, konuşmak istediğim bir şey var gerçekten. Hani madem bu kadar güçlü ordun var. Sen bunları tamam mı? Neden Minas Tirith'e göndermedin? Yani anlatabildim mi? Bu çok saçma bir fikir. Mantık. Kanka siz saldırmayın bir lütfen.
The enemy is upon us.
Yani tek attılar. Baksana bütün askerlerime tek attılar ya.
Be ready.
Ya artık gel artık sen de gözünü seveyim gel ya. Oha tek yedi çüş. Kanka gel artık.
They will not get past me.
Abi geri çık geri çık.
My time grows short.
Ve hala fazla birlikleri var.
Have your weapons ready, elves.
Hocam şurayı bir tut. Oy oy. Fena yordular ya.
We must act quickly! Back to the castle!
Şöyle tam yapamıyoruz buraya ama. Gel kanka gel. Gel geldin ama yani bu ne olacak ki bunun gelmesi? Yani çok da bir güçlü bir şey gelmedi belli ki ama.
We ride!
Şimdi bakalım ne gelecek. Asıl merak konusu o. Ya şu Black Gate evet gene gönder kanka gönder. Gönder trolleri ya. Oha kanka oha. Yani azıcık azıcık yavaş.
Keep a lookout!
Ayıp denen bir şey var ya.
Be still!
Gerçekten ayıp denen bir şey var. Yani hocam pas ne kadar basabiliyorsak şunları satamıyor muyuz? Satamıyoruz.
For me to leave Middle-earth.
Geldiniz eyvallah geldiniz de. Siz
Rohan must not fail.
atlanın bir. Kanka siz burada durun. Git kardeşinin yanına yürü. Yürü. Bir de sizle uğraşmayalım. Abi ne kadar okçu kulesi varsa basmamız lazım. Ne istiyor bunlar? Bas farm şeye bas. Bas bas.
The heavy armor is ready.
Bunlar yeter ki saldırmasınlar. Yeter. Şu an bunları gö- bunu gönderirsem fena sıçarlar. Alevli şeyleri var. Biraz yorar.
The farm is ready. Be on guard. Be on guard. Stay sharp. Gather your weapons. Your weapons ready, elves. The new upgrade is ready. Keep it down. Keep it down. For battle. Quietly, men.
Para lazım. Fena bir para lazım. Şu an saldırmazlar umarım. Ya şu an görev ne? Ne diyor? Drop of Mordor's forces so Frodo can travel safely to Mount Doom. Tamam. Anladık. Survive the fourth attack wave. Tamam kanka. Dördüncü atak da savunacağız. Allah'ın izniyle tabi savunabilirsek. Tik tik. Tutamıyoruz orayı da.
All of Mordor is emptying towards us.
Mordor boş diyor. Defend your e, şey tamam. Tamam, hepsini yok edeceğiz. Mordor'u boşalttık. Frodo'ya zamanımızı verdik. Artık Frodo artık işler Frodo'ya kalmış. Şu kuşları, şu trolleri atacağız. Güzel tuttuk. Tuttuk ama. Güzel. Frodo bek- bekliyoruz. beş dakikamız kaldı. Mordor'u falan her yeri boşalttık. beş dakikamız kaldı. Kanka sen biraz geri çık sana zahmet. Ama siz de beklemeyin yani arkadan. Bak Theoden baba önden gidiyor. Beklemeyin abi ya. Güzel. Kanka geri gel, geri gel. Nazgul mu geldi gerçekten ya? Tuttuk ya, tuttuk. Tuttuk tuttuk. Şunu anladım. Size de tavsiyem odur ki. Ya kanka göndermeyin artık ne olur ya. Çek geri çek. Size de tavsiyem odur ki.
Ne kaldı burada? Paramız da yok. Size de tavsiyem şudur ki arkadaşlar.
We must remain wary.
Atlı basmayın. Basacaksanız okçulara basın.
The enemy has grown stronger.
Çok güzel. Çok güzel. Şu trolleri hallettikten sonra gerisi önemli değil. Bunlar bir şekilde çözülüyor. Ki çözeriz de zaten, affetmeyiz. Saldır abi.
Ready your weapons. Stand ready.
Ama tabii Gandalf ölmez. Paramız yok onu basmaya.
Finally, someone you have no place in this world.
Neyse bunlar gelsin. Bunları çözüyoruz. İki buçuk dakika dayanırız. Onların buraya gelmesi. Gandalf. Kanka ben Gandalf'ı geri çıkardım ama ya.
Drive him off! We must be quick! Charge! Stay alert!
Ay sıçayım içinize. Oo, Boromir'e baksana, tek attı hepsine. Baba sen geri dön ya.
Angry dwarf is
Kanka geri.
You shall find that my size matters not. I shall enjoy this.
They will not get past me.
I'm a little busy right now. Over here. I shall lead you.
Our homes must be defended. Stay focused, elves. The enemy is
Gimli de öldü tabi. Gimli değil ya, bunu bu.
They will not get past me.
Can I have some bacon diyor. Eşek herif. Biz neyle uğraşıyoruz, adamın derdine bak. Hala bacon istiyor.
They are no match. Drive back these foul creatures. They will not get past me. Do not pause. Let them not rest.
Abi ne olur dayanın biraz daha ya. Bak az kaldı hadi. Şu diğer birlikler gelmeden tutun abi şuraya. Ne olur.
They will not get past me. There will be none standing.
Tuttuk ya, tuttuk. Tuttuk tuttuk ya herhalde. Değil mi?
They are no match.
Tutamamışız. Tuttuk. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Tuttuk. Siktir olup gidin. Gerçekten siktir olup gidin. Siktir olup gidin. Şu izleyelim şurayı. Heh.
At artık. At oğlum at. İşte bu. İşte bu. Heh, böyle. Aa, sıçarsın işte. Gidin gidin kurtarın, gidin kurtarın şu iki buçukluğu da. Heh. Şükür ya arkadaşlar, bu neydi bu ya? İlk defa bu kadar zorlandım ya. Ya bundan önceki bölümde zorlandım ama bu çok zordu yani gerçekten. Hani bir kule savunmuyorsun. Yani kule savunsan çok daha rahat bir şekilde hani bitirirsin işi. Ama kule savunmuyorsun. Üstüne üstlük gidiyorsun. Hani adamların şeyine saldırıyorsun. Nazgul geliyor ve level'ları da gerçekten çok fazla. Ve hard'da oynadığımız için de bir tık daha güçlü oluyorlar ister istemez. Neyse, oyunu bitirdik. Arkadaşlar ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben hoş şeyler açıkçası düşünüyorum. Özellikle son bölümler falan. Tabii ilk başlar biraz sıkıcıydı. Onun farkındayım ama sonları falan gayet de güzeldi. Güzel de bir eee, seri oldu bizim için. Ben aç- açıkçası aşırı eğlendim oynarken. İçimden geliyor. Oynamak istiyorum, oynamak istiyorum. Oynarken de video çekeyim bari falan diyorum. Bu, bu tarz hani ikilemlerde uğraşıyorum. Güzel oldu. Şimdi ikinin de belki bir campaign modunu çekebiliriz. Ama bunun şeyi de var. Onu da göstereyim ben size. Campaign'de eee Evil campaign de var açıkçası. Hani bunu da oynayabiliriz. Eğer öyle bir şey gelirse, anekdot gelirse bize. O zaman diğer videolarda, diğer yüzük videolarında arkadaşlar görüş görüşmek üzere. B F M birin şimdilik videosunu kapatıyoruz. Şimdilik o seriyi sonlandırıyoruz. Bundan sonraki bölümlerde, e, tekrardan sizlerin karşısında olacağız. O zaman izlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.